Ben hemen bir BLoodhunt'a şey yapayım. Korku izlemek için. Bu korku değil. Korku değil. Bu arada neden kameram benim burada? Onu da anlamadım. Niye öyle aşağı indirmişim ki? Ben kaçar, bay bay. Ee, okulu olanlara şimdiden iyi uykular diliyorum. Biliyorum kötü bir saatte açtım. Ama Gmod'a girdim. Kayıt aldım. Gmod'da yeni açmadım. Konuyla gene alakam yoktu çünkü. Epic'te R D R ne kadar arkadaşlar bilmiyorum. Çünkü ben R D R'yi, şu görselleri çok iyi bu arada. R D R'yi aldığımda ya ilk bilgisayara çıktığında aldım. Ya can, siz de cansınız. Drop mu? Kasıyor mu? Kasmaması lazım ya. Şu an yok değil mi? Herhangi bir şey yok. Oğlum bende delay mi var lan?
Well, look at you.
Bakın. Bunlar karakterler. Şöyle göstereyim. Buradan mıydı? Bunlar karakterlerimiz. Şu an herhangi bir sorun yok değil mi? Ha, oyun açılırken. Okey, tamam. Bunlar karakterler. Farklı farklı özellikleri var. Ben galiba şunu oynayacağım. Bunları işte kostümüze ettim falan filan. Neyse, bununla devam edeceğim. Hazır olunca F bire basıyoruz. Hadi bakalım, aratmaya başlattık. Arkadaşlar onun yeni çıktığından bug'lar... Evet evet. Bug'lar var.
Godspeed.
Biz bugün denedik Ufkun'la. üç kişi de oynanıyor. Aynen aynen Battle Royale. Battle Royale. Ya öyle çok şey değilim. Hani bir iki, iki ya da üç kere mi girdik hatırlamıyorum ne kadar girdiğimizi de. Ee, oyun hoşuma gitti, oynanır. Yani böyle şeyler, vallahi bir şey söyleyeyim mi? Akar bu arada ya. Oyunun amacı ne? Şey P U B G gibi düşün. Hani böyle ortaya doğru şey daralıyor. Neydi onun adı? Battle Royale. <laughs> Daralıyor, daralıyor, daralıyor. Birilerini öldürmeye çalışıyorsun işte. Emcükliyorsun insanları. E, ama işte gizli bir şekilde yapman gerekiyor bunu. Çünkü e, gizli şekilde yapmazsan e, açığa çıkıyorsun ve diğer vampirler seni görebiliyorlar. Battle Royale. Hmm. Bu da aynı, bakın aynı mantık. Ben e, genelde şu tarafı tercih ediyorum. Buraya gidiyorum, atlayacağız şimdi. Atlayacağız diyorum. Orada doğuracak bizi. Valla Monica'yı ben çok özledim ha.
Gizli gizli emcükle. <laughs> Gizli gizli emcükle. Ara sokaklarda emcüklüyorum adamları. Benim hoşuma gitti. Yani şey olursa, ısınırsa oyuna şey olur. Yani ben oynarım. A bir Türkçe. Ne diyorsunuz ya? Ne diyorsunuz ya? E daha da anasınız. Mia'nın yaşlanmış. <laughs> Ama şöyle söyleyeceğim. La Casa de Papel'i ilk sezonu izledim. Bir daha izlemedim. Şöyle söyleyeyim. Bu oyunu oynamayacağım. Hani gö- göstermek için şey yapıyorum. Bu oyunda bir tık ilerleyip şey yaparım. Oynarım. Go! X'e basarak etraftaki şeyleri görüyorsunuz. Loot'ları. Çok iyi değil mi lan? Bana ne olmuş oğlum? Bu kan torbası. İyi değil mi? Oğlum ne oldu? Tuğkan gene neyin trollünü yapıyor lan? Daha çok yavaşım bu arada. Tuşları, tuşlar konusunda. Çok güzel oyna. Oy diyeceğim. Aha. Play'e abonelik mi diye Tufkun? Ne oluyor lan? Ben kesin öldüm bu arada. Niye silah çıkmıyor? O neymiş lan? Bende silah varmış bu arada. Size insan emcüklemeyi göstereyim mi? Keleş. Böyle karakterin özellikleri var. Bakın görünmez oluyorum şu an. M'ye basıyoruz. Biz neredeyiz? Hemen her zaman gibi. Bana mı sıkıyorlar?
Bu ne lan? Allah kahretmesin. E ben kime emeceğim? Bu da şey H bir Z bir gibi şey yapabiliyorsun. Ben de emcük, emcükleyeceğim, göstereceğim size. Bekle. Herkesi emmişler. Bu ne ya? İnsan bıraksaydınız biz de emseydik. Aa insan. Hazır mısınız? Atladım bu arada. <laughs> Oy. Oy. Buna can dolduruyorsunuz arkadaşlar bu arada. Selamun aleyküm kardeşim. <laughs> Aslında dönüştürebilseniz de çok iyi olmaz mı ya? Haritanın ortasındayız şu an. Yani yani ya oh. Peki geldi. Hiç kimse kendini ifşalamadı. Şaka mı bu? Biraz şey Dying Light andırmamış mı? Bak şu çok iyi. Yakın dövüşe de girebiliyorsunuz. Ben valla çok sevdim bu arada. Aa! Yanlış yaptım. Tam sıkıntı yok. Göründüm mü? Ben gideyim de öleyim bu arada ya. Bas çek yapınca gidiyormuş, onu fark ettim şu an. Ben sağır mıyım? Nereden geliyor sesler? Niye hiç ifşalanmıyorlar bu adamlar? Ben gerçekten sağırım. Gerçekten sağırım, görmüyorum. Umarım tekliğe girmişimdir.
Ah be abla, ne oldu? Ne oldu? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Gene ne yaptım? Söyleyin. Bak bak gördüm şimdi, bekle. Kolumu, elimi, ayağımı. Atlamak istemiyorum salak gibi. Aa bak şurada biri ifşalanmış, dur. Aa! Oğlum arkadaşı var. Benim niye arkadaşım yok? Ben niye tek başıma girdim bu oyuna? Ne yapıyorsun be? Arkalandık ya. Oyun böyle bir oyun. Gayet de bilmiyorum, siz ne diyorsunuz? Ama giderken ablandık, yemin ediyorum beleş kill var diye gittim oradan. Live sezon. Live. Ne diyorsunuz? Hayır hayır, tek de oynanıyor. Tek de güzel ama üç kişilik oynanabiliyor. Ee, Battle Pass çıkartmışlar. Sarar. Ben, ben sevdim. Ben sevdim. Bir tık şöyle off stream şey yapacağım. Olsun. E, o beni em, emçiklemedi, boğdu. Battle Pass'i var abi. Alacağız inşallah beleş. Bir elde akar mı yoksa direkt şeye mi geçeyim? Aynen aynen, var ya onu efsane olur. Bizi kimse emcikleyemez. Biz şöyle uzun vadede sıkar tabii ki ama şey çok güzel. Ben şey seviyorum. Mesela Dying Light'ta da şey var ya, böyle at yazı ya parkur yaparak gidiyorsun ya, ben onu çok şey yapıyorum, seviyorum. Peki boyunca aynen canı artıyor. Şey e, ya şeyi sevdim ben. Farklı farklı karakterlerin farklı farklı özellikleri var. Mesela nasıl yapıyorduk lan bunu? Bir karakter gizli oluyor. İşte bir karakter şey yapıyor böyle kör, kör atıyor, flash atıyor falan gibi. Değişik değişik şeyleri var.
Evet, parkur seyir zevkinden ziyade şey de çok eğlenceli. İzlemesi, ya, izleme, oynaması da çok eğlenceli. Ne yapalım? Selamlar selamlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Ne yapalım? Geçelim mi korku oyununa? Çok fazla bekletmeden uyuyacaklar vardır çünkü. Umarım e, yarım kalan bir korku oyunu olmaz. Az kızım mı? Babam mı geldi lan? <laughs> Şimdi babam kusursuz cinayet şey yapıyor. Bu karakterin özelliği, bu karakterin Q'sunu atınca karakter görünmez oluyor. Ee, ya dash atıyor gibi düşünün. Şeydeki jet, jet var ya Valorant'taki, dash atıyor. Görünmez oluyor. Kaçabiliyorsun şeyden. Bir de E'sine basınca da böyle sis gibi bir şey atıyordu. Selamlar. Evet evet şimdi oynayacağım. Şimdi geçeceğim. Bunu öyle bir göstereyim dedim size. Bunu biraz öğrenirim. Ondan sonra şey yaparım. Oynarım. Ne diyorsunuz? Geçelim mi? Ben tamamen size bağlıyım. Louis. Aa, kanalım burada. Kafana göre. Kankalar kafanıza göre ya kafana göre değil. Ben sizin için açtım yayını. Bu hafta çok açamayacağım diye boşluk yakaladım. Bir de üstüne iki tane stok video hallettim Gmod'dan. <laughs> Gene girersem şey yaparım. Okula aldılar çünkü. Alırım kayıt. Açamasam bile. Bu geçen Fingo'nun karakteri. Hayır hayır bu o değil. Ee, bu şey e, BLoodhunt. Öbürü vampir yani direkt vampir onun şeyi ismi. Ee, o oyunu da e, şey yapmak istiyorum. E, şu düğün müğün işlerini halledelim. Ben bir işte İstanbul'a gideyim, gezeyim, mezeyim, bir takılayım. Bir işte sahneye falan şey yapacağım, uğrayacağım çünkü. Hayırlı olsuna gideceğim. Hem bir kafa dağıtayım. Ya, aa bak size şey göstereceğim. Battle Pass'te şey var. Çok hoşuma gitti de o kadar oynar mıyım bilmiyorum. Nerede o? Bunlar makyajları. Nerede o göz ya? Şu çok iyi değil mi ya? Görüşürüz. İyi uykular uyuyacak olanlara. Hemen ben şunu bir alt F dört çekiyorum.